Hapishanede hiç kimse bu adama bulaşmaya cesaret edemez. Fakat bir mahkum teslim olmaya hiç niyetli değildir. Yemek sırasında onun yanına yaklaşır ve onu kışkırtmaya çalışır. Adam öfkelenmez ancak kaynayan yağa anlamlı bir bakış atar. Mahkum bir anda bıçak çeker. Ben hızla tepki vererek elinin altındaki camı kırar ve kaynar yağı kaldırır. Ancak gardiyanlar yetişip onu hücreye atar. Yeni hapishane patronu Ben'in gerçek gücünü görmek ister. Yanına aldığı iki adamla hücreye girer fakat Ben demir parmaklıkları kullanarak onları kolayca etkisiz hale getirir ve kontrolü ele alır. Basit bir bezle adamlardan birini kapıya sıkıca bağlar. Lider motosikletli testereyle saldırı emri verir. Ancak Ben korkmak yerine vahşi bir heyecan duyar. Leopar gibi hareket edip rakiplerini alt eder. Bir adamı öldürdükten sonra kibirle haykırır: "Hepiniz buraya hapsedilmiş koyunlarsınız." Oysa Ben eskiden zeki bir çocuktur. Annesi onu bir yük olarak gördüğünden sokaklarda dilenerek büyür. Kalbine düşen karanlık onu adalet arayan gizli bir örgüte sürükler. Sokaklarda adaleti sağlar ta ki o trajik kazaya dek.